Arkadaşlar merhaba. Birbirinden güzel sürmesi oldukça keyifli araçları karşılaştırdığımız videomuza hoş geldiniz. Bu kadar güzel araçları korumanın yolu ise Türkiye'nin en teknolojik sigorta firmalarından birisi olan Generali Sigorta ile tanışmaktan geçiyor. Sen de vakit kaybetmeden trafik sigortası ve kasko sahibi olmak istiyorsan hemen generali nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsin. Herkese merhabalar. Bugün sizlere küçük sınıfta ülkemizde oldukça popüler olan üç otomobilin testinden sesleneceğim. Bu otomobillerin önemli bir ortak noktası var. Bu otomobiller gibi motorları da küçük. Şimdi bu üçlüyle ilgili enteresan bir nokta var. Boyut anlamında her biri farklı disiplinlerde daha fazla ön plana çıkıyor. Mesela Ibiza bu üçlüden en uzunu, iki yüz sekiz ise en genişi, Fiesta ise en yükseği. Baktığımız zaman bu üçlüyle ilgili hani motor hacimlerinden bahsettim. Ee, Peugeot'un iki yüz sekizinde yeni kullanılmaya başlanan bir onda iki litrelik bir turbo, e, motor var ve o motoru Peugeot altı ileri tam otomatik şanzımanla kombine ederken Seat burada bir onda sıfır litrelik yeni geliştirdiği bir turbo motoru kullanmaya başladı ve bu motoru da çift kavramalı bir yedi ileri D S G ile kombine ediyor. Ford cephesinde ise bir litrelik uzun zamandır alıştığımız bir litrelik bir EcoBoost tipi yine turbo bir motor var. Yani her üçü de çok düşük hacimli bir motora sahip ama her üçü de bu motorları turbo ile besliyor ve buradaki bu, e, Ford'da kullanılan şanzımanda yine çift kavramalı altı ileri Power Shift tipi. Yani anlayacağınız üzere her üçünün de çok fazla ortak noktası var. Boyut anlamında birbirlerine çok yakınlar ancak belirttiğim gibi hepsinin ön plana çıktığı önemli noktalar var. Ee, özellikle küçük sınıfta en fazla kullanıcıların şikayet ettiği noktaların başında, e, arkadaki hacim gelir. Bu konuda, e, dingil mesafesi bakımından en iddialı olan tarafsa Peugeot'un iki yüz sekizi. E, iki yüz sekize gelmişken de şöyle bir dipnot verelim. Her ne kadar Ford Fiesta için daha yeni yeni sunmaya başlamış olsa da S T Line kiti, yani otomobili daha sportif gösteren kiti yeni yeni sunmaya başlamış olsa da isterseniz iki yüz sekizi G T Line adı altında daha sportif bir kitle alabiliyorsunuz. Bu Seat cephesinde özellikle Ibiza'da, e, kupe karoserli versiyonda mümkün olabiliyor. İsterseniz Ibiza'yı bir litrelik turbo motorla, kupe karoserle, F R kostümüyle alabiliyorsunuz. Teknik anlamda önemli bir dipnotta bu üçlüden en hafif olanı, e, Seat'ın Ibiza'sı ve fiyat anlamında da aslında en önemli noktalardan birisi fiyat anlamında da yine Seat'ın Ibiza'sı bu hani bir litrelik işte düşük hacimli turbo motor ve e, otomatik şanzıman kombinasyonunda yine Seat'ın Ibiza'sı daha uygun. E, aradaki fiyat farkları bu arada çok büyük değil ve hani birebir aynı donanıma sahip olduğu paketler de yok. Biz de benzer donanım seviyelerinde bir fiyat karşılaştırması yaptık ve bunu yaptığımızda Seat'ın Ibiza'sının daha iyi olduğunu gördük. Bu G T Line'a özgü detaylar iki yüz sekizin içerisinde çok daha sportif kılmış durumda. Özellikle bu küçük direksiyona alıştığımız modelde birazcık daha direksiyonun altı düzleşmiş ve e, hani bu görüntü otomobili daha sportif kılmış durumda ve bunlara ek olarak da bu G T Line'a özgü mesela karbon fiber görünümü, burada kullanılan bu malzeme, kırmızı dikişler, kırmızı çizgiler otomobilin içerisine kesinlikle daha fazla sportif bir hava vermiş durumda. Oldukça bence başarılı bir konuma yerleştirilmiş bu ekrandan da, multimedya ekranından da her şeyi kumanda etmeniz mümkün olabiliyor. Ee, üçlü arasında konum itibariyle en iyi olan da e, Peugeot iki yüz sekiz ve Ford Fiesta. Çünkü bu da sürüş güvenliğine daha fazla katkı sağlayan bir durum. E, iki yüz sekiz ile ilgili e, alt çizmem gereken önemli bir detay, bu direksiyon küçültülmüş olma operasyonundan dolayı maalesef göstergelere hala tam hakim olamıyoruz. E, bu otomobille ilgili önemli bir detay da e, cam tavan alabiliyor olmanız. Cam tavan aldığınız zaman kesinlikle içerisi çok daha ferah oluyor. Cam tavanı Ibiza'da da alabiliyorsunuz ancak e, Ibiza'daki cam tavan tavanın tamamını kaplamıyor, yarısına kadar burada. Bundan dolayı da iki yüz sekizin içerisi bu anlamda bence hem öndekilere hem de arkadakilere daha güzel bir görüş açısı, daha ferah bir iç mekan algısı verebiliyor. Hacim konusunda değerlendirdiğimiz zaman üçlü arasında birbirine en yakın olan ikili Fiesta ve iki yüz sekiz. Ibiza bu ikiliden birazcık daha geri. Özellikle Ibiza'daki problem arkadaki diz mesafesinin e, bu ikiliye göre birazcık daha fazla kısıtlı olması. E, bu durumda özellikle e, iki yüz sekiz ve Fiesta arasında arka hacmin e, çok benzer seviyede olmasına e, katkı sağlayan etmenlerin başında geliyor. Bagaj hacmi bakımından e, belirttiğim gibi Ibiza daha iyi, daha başarılı tarafta, ufak farklarla diğerleri ondan daha az bir hacim sunabiliyor. Ancak iki yüz sekizin hani bagaj yükleme eşiğini işte konumlandırılmasını ben birazcık daha fazla beğendim. Burada kabin tasarımı konusunda en demode olan taraf Ford'un Fiesta'sı. Özellikle diğer rakiplerine göre burada dokunmatik bir ekran sunulmuyor olması bu algıyı güçlendiriyor ve artık bu konsol tasarımını iki bin sekizden beri görüyoruz. Rakipleri ondan daha sonra geldi. Ibiza makyajlandı, iki yüz sekiz makyajlandı. Ancak Fiesta'daki makyajlanmalar çok da farklı olmadı bu içerideki bu kabin tasarımında. Bundan dolayı da bence en demode ve artık değişmesi gereken kabinlerden birisi Ford'un Fiesta'sı ki çok yakın bir dönemde bu üçlü yeni versiyonlarıyla karşımıza çıkacak ve e, yanlış hatırlamıyorsam en yakın olanı Ford'un Fiesta'sı. Ortalama olarak bir yıl sonra yeni Fiesta ile karşılaşmış olacağız. Ibiza'nın içeri geçirdiği son makyajdan sonra Leon oldu. Özellikle direksiyon, göstergeler, buradaki ara birim direkt olarak markanın kompakt hatchback temsilcisinden alınmış durumda. Konsol konumlandırılması eski versiyon ile birebir aynı. Bundan dolayı da hani o eski versiyondaki o algıyı sevenlerin yine buradaki bu konsol e, ve sürüş durumu e, hoşuna gitmeye bence devam edecektir. Burada özellikle bu otomobille ilgili benim en fazla dikkatimi çeken detay e, diğer ikiliye göre, onlara göre birazcık daha ön tarafta ve sürüşte de bu kendisini çok daha fazla hissettiriyor. Daha olgun bir hava olma durumu, özellikle geçirdiği son makyajla birlikte işte ağabey Leon'a benzemesinden dolayı da bence bu algıyı veriyor Ibiza. Ibiza'nın rakiplerine göre bence en büyük artılarından birisi eşya gözleri. Burada vitesin önünde iki büyük bardaklık, onun önünde bir göz ve U S B ve A U X bağlantıları var. Yani burada oldukça büyük bir eşya gözü var. Ancak kapı içindeki gözler rakipleriyle çok benzer. Ve geldik bu karşılaştırma ile ilgili aslında en zor noktalardan birisine. Ee, sürüş disiplinlerinde bu otomobillerin neler yaptığına. Ee, sürüş anlamında aslında baktığımızda genel itibariyle bu her üçlü de birbirine çok benziyor. Ee, her üçünde çok dinamik olma yönünde bir sürüş karakteristiğini hissettirdiğini şimdiden söylemeliyim. Ancak isterseniz gelin şimdi birazcık daha detaylara bir girelim. Bu arada bu üçlüyle ilgili hani, e, analizleri yaparken açıkçası e, çok benzer karakterler sunmalarından dolayı biraz fazla bu otomobillerin ayrıntılarına değinmek adına her üçüyle de çok fazla zaman geçirdim. Her üçüyle de ortalama olarak, her üçünü de ortalama olarak bir haftadır kullanıyorum. Hatta ve hatta bazı günler üçünü birden aynı gün içerisinde kullandım ki daha iyi anlayabilmek adına. Çünkü çok yakın olduğu bazı disiplinlerde daha iyi analiz edebilme adına aynı yoldan, aynı hava şartlarında her üçünü de çok yakın bir zaman diliminde geçiş yaptım, kullandım. Bunların ardından şimdi isterseniz gelin genel olarak değerlendirmelerine daha yakından bakalım. Şimdi bu küçük üçlünün ortak bir noktası var demiştim ya, motor konusu. Şu an test ettim bu Fiesta'da bir litrelik bir e, EcoBoost tipi motor var. yüz beygir var bu motorda. Tork değeri de yüz yetmiş Newton metre. on nokta sekiz saniyede bu motorla birlikte Fiesta e, sıfırdan yüze hızlanabiliyor. Rakiplerde bu değer daha iyi. Ancak sürüşte hani bu farkı hissetmiyor biliyorsunuz. Hatta ve hatta e, aslında farkı da çok az değil. Mesela iki yüz sekiz bundan bir saniye daha iyi bir şekilde yüz kilometreye çıkabiliyor. Orada yüz on beygir e, var ve tork değeri de iki yüz beş Newton metre. Ancak oradaki motor Ibiza ve Fiesta'dan farklı olarak iki yüz sekizdeki motor bir onda iki litrelik bir hacme sahip.
Ibiza'da ise bir litrelik yeni kullanılmaya, Volkswagen grubunda yeni kullanılmaya başlanan bir motor var. Ee, eski bir iki T S I'nin yerini aldığı o motor e, birazcık daha farklı bir D N A'ya sahip. Ee, yeni nesil üç silindirli motorlarla aslında çok çok benzer bir karaktere sahip. Ee, benzer bir ses ve benzer sürüş karakterine sahip. Ancak eski nesil bir iki T S I ile birebir olarak diyebilirim hatta aynı performans verisine sahip. E, hatta ve hatta tork verisi bile bir iki eski bir iki T S I'den daha iyi. yüzde on beygir güç var orada da ve tork değeri de iki yüz Newton metre. Baktığımız zaman e, Ibiza'nın e, düşük hacimli turbosu ve Peugeot'un düşük hacimli turbosu Ford'un düşük hacimli turbosundan daha iyi güç çıkışına sahip ki bunu performansta da sürüşte de çok daha net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Ibiza dokuz nokta üç saniyede yüze çıkıyor. Ee, Peugeot ise dokuz nokta sekiz saniyede yüz kilometreye çıkabiliyor. Ancak Fiesta'da belirttiğim gibi on nokta sekiz saniyede yüze çıkıyor. Neyse ki sürüşte bu fark açıkçası çok da fazla hissedilmiyor. Yani standart çok kasmayan bir sürüş yaptığınız zaman bu fark çok da fazla hissedilmiyor. Ancak biraz böyle performansı yukarılara çıkardığınız zaman, performanslı bir sürüşe geçtiğiniz zaman bu farkı daha net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Burada sürüşle ilgili önemli bir detay da kullanılan şanzımanlar aslında. E, Fiesta'da altı ileri çift kavramalı bir power shift kullanılıyor. Ibiza'da çift kavramalı D S G var ve Peugeot'da e, tam otomatik, altı ileri tam otomatik var. altı ileri tam otomatik geçiş hızıyla çift kavramalılar kadar iyi değil. Ancak bunun haricindeki birçok konuda bu çift kavramalılardan ben daha mantıklı buluyorum. Hele hele uzun ömürlü bir, benim başım ağrımayan bir şanzıman olsun diyorsanız ki e, çift kavramalının bu anlamda sizce de pek de iyi değil. Bundan dolayı da tam otomatik olması bu anlamda bir avantaj. E, ki Peugeot'da yani iki yüz sekize çift kavramalı bir, atıyorum D S G vari bir şanzıman kullanılsa e, performans çıkışı çok daha iyi olurdu. Ibiza ile hemen hemen aynı olurdu. Ibiza'ya göre iki yüz sekizin yarım saniye yavaş olmasının bence en önemli sebeplerinden birisi de o. Yani tam otomatik şanzıman kullanılmış olmasından dolayı Ibiza'ya göre e, hemen hemen aynı güç verileri Ibiza'ya göre yarım saniye bildiğiniz üzere iki yüz sekiz daha yavaş. Şimdi performans anlamında işler böyle, yakıt tüketimi bakımından da çok farklı değil. Ee, Ford'un Fiesta'sı ile Ibiza hemen hemen hatta aynı yakıyor, yedi nokta iki litre civarında. iki yüz sekiz ise bunlardan biraz daha fazla yakıyor. yedi buçuk litre civarında bir karma test tüketimine imza attım ama aradaki farklar çok çok ufak noktalarda. Ancak performans ve ekonomi bakımından değerler birbirine çok yakın. Ancak genel itibariyle bu motor ve şanzıman kombinasyonlarını değerlendirdiğimiz zaman Ibiza'nınkinin en verimli e, kombinasyon olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. dokuz nokta üç saniyede rakiplerinden bir bir buçuk saniye daha iyi yüz kilometre hızlanabiliyor ve onlarla hemen hemen aynı yakıyor. Bu da çok önemli bir nokta bence Ibiza'nın e, şanzıman ve motor kombinasyonuyla ilgili olarak. Küçük sınıftaki otomobillerin en zayıf olduğu noktalardan birisi yalıtımdır.
Bu konuda bu üçlüden en iyisi Ibiza. Onu iki yüz sekiz takip ediyor, onu Fiesta takip ediyor. Ee, yani hissedilir düzeyde Ibiza'nın birazcık daha yalıtım konusunda iyi olduğunu söyleyebilirim. Süspansiyon konforlarına baktığımız zaman Fiesta'nın ve Ibiza'nın iki yüz sekizden daha iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Yani çukur ve benzeri geçişleri Ibiza ve Fiesta ikilisi iki yüz sekize göre daha iyi emebiliyor. Hatta ve hatta verdikleri his birbirlerine çok çok yakın. Ancak Fiesta'nın süspansiyonları Ibiza'ya göre bir nebze olsun daha sert olduğunu hissettiriyor. Ve Ibiza'nın süspansiyonlarına göre buradaki bu Fiesta'daki süspansiyonlar birazcık daha sesli çalışıyor. Yani süspansiyonlardan duyduğunuz o klasik vuruntu seslerini burada Ibiza'ya göre Fiesta'da biraz daha fazla duyuyorsunuz. Konu yol tutuşu olduğunda yine markaların kendilerine özgü karakteristik özellikleri ön plana çıktı burada. Ee, mesela Peugeot'un iki yüz sekizi çok e, canlı, çok diri bir şasiye sahip aslında. Yine çok güzel sürüş özelliklerine sahip. Ee, eski nesil mesela iki yüz yediye göre çok daha keyifli bir sürüş karakteristiğine sahip oldu Peugeot iki yüz sekiz. Ee, ancak çok temkinli bir şasiye sahip aynı zamanda. Yani Peugeot çok temkinli davranmış daha doğrusu. iki yüz sekizinde bu noktada şöyle E S P'yi elli kilometre hıza kadar kapatabiliyorsunuz. Hadi o neyse, burada bunlarda da çünkü kapatılamıyor. Ancak çekiş kontrolü de kapatamıyorsunuz iki yüz sekizde. Bu durumda adeta bir pist otomobili D N A'sı ile yaklaşmanız anlamına geliyor iki yüz sekize. Hatta ve hatta otomobilde siz sürüş, işte bir performanslı bir sürüş yaptınız, virajlı bir yoldasınız. E S P sistemi o kadar temkinli davranıyor ki virajın çıkışını bitiyor. İşte siz otomobili kayacak bir limitten çıkarmış oluyorsunuz. Hala gücü tutuyor, bir nebze tutuyor, tam emin oluyor. Ondan sonra tüm gücü aktarıyor. Ee, ancak böyle normal stabil, işte önüyle arkasıyla e, limitte oynanmayacak bir sürüş karakteristiği yapmayı sevenlerdenseniz eminim ki iki yüz sekizin viraj limitlerinden çok çok memnun kalacaksınızdır. Üçünün de bu anlamda, e, bu noktanın da altına çizmişken, üçünün de bu anlamda sürüş e, D N A'ları birbirine çok benziyor. E, yani viraj limitleri bakımından üçü de birbirine çok ama çok yakın. Sadece farklılaştığı noktalar var. Ibiza ve Fiesta'da biraz daha farklı sürüş opsiyonları iki yüz sekize göre yapmanız mümkün olabiliyor. Çünkü onda, onlarda çekiş kontrolü kapatabiliyorsunuz. İşte ne bileyim inceden böyle arkasını getirebiliyorsunuz. Ya da ön tarafı daha fazla açarak virajdan ayırabiliyorsunuz gibi gibi daha farklı sürüş ekstralarını e, Ibiza ve Fiesta'da iki yüz sekize göre e, özellikle bir performans kullanımı yapıyorsanız uygulayabiliyorsunuz. Söz sürüş performansından açılmışken de Ibiza ile ilgili alt çizmesi gereken önemli bir nokta elektronik diferansiyel kilidinin o otomobilde sunuluyor olma durumu. Ee, bu da Ibiza'ya haliyle biraz daha fazla hem güvenlik hem de yol tutuşu anlamında artı katıyor. Özellikle Ibiza'yı kurudan ziyade biraz kaygan, işte yağmurlu bir asfaltta kullandığınız zaman bu elektronik diferansiyelin etkisini daha da net görebiliyorsunuz. Otomobille işte önden kaydıracak, otomobili önden kaydıracak bir limitle virajı attığınız zaman eğer ki zemin ıslaksa, yağmurluysa E, sabit bir direksiyon açısında ama ön tarafını açacak bir limitte otomobili viraja atın ve elektronik diferansiyelin etkisini orada çok çok net görebiliyorsunuz. Evet, bir mekanik diferansiyel kadar etkili değil. Yani şaşma payı, işte o bırakma payını görebiliyorsunuz. Biraz o işte açma payını daha şiddetli bir reaksiyonla otomobile uygularsanız eğer bu gibi durumlar sunabiliyor. Bu karşılaştırmadaki üç otomobilde bütünle baktığımız zaman aslında çok başarılı otomobiller. Bir kere her şeyden önce e, globalde başarılı olabilmek adına bu sınıf için gereken tüm donanımları çok kısa sürede edindiler. Yani düşük hacimli turbo e, e, ve otomatik şanzıman kombinasyonuna hala kavuşamamış birçok küçük sınıf otomobil mevcut. E, bu gibi gereksinimleri yerine getirmiş olmaları bile bence her şeyden önce çok güzel. İşte bu bağlamda bu üçlü arasında seçim yapabilmek benim adıma açıkçası çok da kolay olmadı. Ee, ama bütünüyle işte tartıya koyduğumuz zaman hem fiyat performans oranıyla e, baktığımız zaman e, Seat'ın Ibiza'sı e, sunduklarıyla daha mantıklı göründü bana bu karşılaştırmada. Onu takip edeni seçmek de açıkçası çok zor olmadı. iki yüz sekizi seçtim. E, çünkü Fiesta evet çok başarılı bir otomobil hala. Ancak e, onların karşısında biraz eskidi e, ve yenisini dört gözle bekliyoruz. Yani rakiplerinin karşısında e, bazı ciddi e, eksikleri var. Onları çok net bir şekilde hissettirebildi. Yenisi geldikten sonra eminim ki artık Fiesta'da rakiplerinin karşısında çok daha rekabetçi olacaktır. Küçük segmentte daha önceden e, farklı karşılaştırmalara da yer verdik. Mesela i yirmi ile Corsa'yı karşılaştırdık. Veya Fiesta ile yine Volkswagen'in Polo'sunu karşılaştırdık. Pickup liginde olsun, kompakt e, hatchback liginde olsun, e, kompakt sedan liginde olsun, D segmentinde olsun çok çok farklı türden karşılaştırmalara yer verdik. E, bunlarla ilgili sorularınız olabiliyor. Daha önceden yaptığımız çekimleri, karşılaştırmaları soranlarınız olabiliyor. İşte bu bağlamda daha önce yaptığımız bu karşılaştırmaları izlemek adına sizleri YouTube kanalımıza davet ediyorum. Ee, bu videoyu izledikten sonra videonun alt kısmında bizim logomuzu göreceksiniz. O logoya tıkladıktan sonra kanalımıza kolaylıkla ulaşabilir ve oradan karşılaştırmalar sekmesinden daha önce yaptığımız karşılaştırmaları izleyebilirsiniz. Başka bir karşılaştırmada, başka bir testte görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Videonun altına bu karşılaştırmayla ilgili sizin tahminlerinizi, sizin yorumlarınızı da bekliyoruz.
Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
dört yüz yetmiş beş beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmeler.